Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Fen bilimleri dersinizden birinci yazılı örneğiyle sizlerle beraberim. Öğretmeniniz bu soruların benzerlerini size soracaktır diye düşünüyorum. Öğrendiğiniz konuları kapsayan çok güzel sorular hazırladım. Hemen başlayalım birinci sorudan. Güneş, dünya ve ayın birbirine göre konumları yanda verilmiştir. Buna göre dünyadan aya bakan bir kişi ayın hangi evresini görür? Yani ay buradayken, bu konumdayken hangi evre görünür? Böyle soruları şu şekilde yapabilirsiniz. Güneşle dünyanın arasına ilk önce ayı koyalım. İlk bu evreden başlayalım. Birinci evreden. Yani ayın görünmediği yeni ay dediğimiz evre. Hatta bu sırayı da şöyle tekrar hatırlatayım. Bu sırayı iyi öğrenirsek buradaki konumun, konumda hangi evre olduğunu hemen anlarız. Devam edelim. Sonra saat yönünün tersi yönde dönüyoruz ve bir hafta sonra ayı böyle D harfi gibi görüyoruz. Bu ilk dördün oluyor. İkinci evre diyoruz, ana evre. Sonra bir hafta sonra yine bakın saat yönünün tersi yönde döndüm. Ayı böyle pırıl pırıl tepsi gibi görüyoruz. E, yuvarlak bir şekilde. Buna da ne diyoruz? Dolunay diyoruz. Bize soruda sorulan konuma geldik işte şimdi. Burada da son dördün yani ters D şeklinde görüyoruz. O zaman bizim bu soruda cevabımız son dördün olacak. Yani A şıkkı olacak. Ay bu konumdayken son dördün evresinde görülür. Buradan bakan gözlemci tarafından. Evet, ikinci soru. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin verdiği bilgi doğrudur? Ay dünyamıza güneşten daha yakındır diyor. Doğru bilgiyi veriyor ama diğerlerini de kontrol edelim. Biz cevabı bulduk aslında. Dünyadan bakıldığında ay hep aynı şekilde görülür, görünür. Yanlış. Ay bir ışık kaynağıdır. Yanlış. Yeni ay evresinde ayın tamamını görürüz diyor. Yanlış. Yeni ay evresinde ayı göremiyoruz. Hemen cevap olarak A şıkkını işaretleyelim ve üçüncü soruya bakalım. Dünyadan bakıldığı zaman ayın sürekli aynı yüzünün görülmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Ay, e, neyse ben bütün şıkları tek tek okumayayım. Siz isterseniz videoyu durdurun. Böyle kendiniz bir okuyun. Sonra cevabı düşünün. Ben birazcık duracağım. Sonra cevabı söyleyeceğim. Evet, buradaki cevabımız C şıkkı olacak sevgili öğrenciler. Çünkü ayın e, sürekli aynı yüzünü görmemizin sebebi ayın kendi etrafında dönme süresi ve dünya etrafındaki dolanma süresi eşit olduğu için, aynı olduğu için biz hep aynı tarafı görüyoruz. Diğer şıklar uygun değil. Dörde bakalım. Bitkinin solunum, boşaltım ve besin üretimini gerçekleştirdiği kısmı neresidir? Evet, doğru cevap burada yaprak olacak. Çünkü solunum, boşaltım ve besin üretimini yaprak aracılığıyla gerçekleştiriyor. C şıkkı oldu. beş.
Güneş ve yapısı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım, katmanlardan oluşur. Doğru. İşaret koyalım. Yüzeyinde bazen güneş parlamaları meydana gelir. Doğru bir ifade. Helyum, hidrojen ve oksijen gibi maddeler içerir. Evet, bu gazlar da vardır güneşte. Ve üçü de doğruymuş. Yani burada cevabımız D şıkkı olacak. altı. Bitkilerin kök kısmı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Su ve mineral emilimini sağlar. Doğru. Topraktan su ve mineralleri kök aracılığıyla alıyor. Bitkinin toprağa tutunmasını sağlar. Doğru. Bazı bitkilerin kökleri gelişmiş yapıdadır. Doğru. Bitkilerde solunum ve terleme yapar. Yanlış. Niye? Çünkü bu görevi yaprak yapıyor. Kök değil. O yüzden cevap D şıkkı. İşte bir ayın evreleri sorusu daha. Ay hangi seçenekteki konumdayken dünyadan görülmez? Yani yeni ay evresidir o zaman. Yeni ay evresi nerede oluyor? E, dünya ile güneşin ortasında, arasında göründüğü konumda. Yani buradaki B şıkkının olduğu yerde. İşte burada şu anda yeni ay evresinde ve dünyadan görülmüyor. Cevap B şıkkı. Diğer evreleri de söyleyelim. Bakın yeni ay evresinden sonra bir hafta sonra bakın şuradaki konumda ne olacak? İlk dördün olacak. D şeklinde görülecek. Şöyle görülecek yani. Bir hafta sonra yani şuradaki konumda dolunay olarak görülecek. Yani yuvarlak. A şıkkında ise şöyle görülecek. Ters D şeklinde. Burada da son dördün olacak. Tekrar ayın evrelerini hatırlatmış olduk bu soruyla beraber. Sekizinci sorumuz. Şekil bir ve şekil ikide ayın hangi evreleri görülmektedir diyor. Şimdi şekil bire baktığımızda yine her zamanki gibi yeni ay evresinden göstererek başlıyorum. Bakın güneşle dünyanın arasına hemen koydum. Saat yönünün tersi yönde bir hafta sonra işte burada normal D şeklinde görülecek. Yani ilk dördün olacak. Yani A şıkkı elendi, D şıkkı da elendi. İki tane cevap kaldı. Bir de şuna bakalım. Şekil ikide yine yeni aydan başladığımızda burada bir hafta sonra ilk dördün, dolunay ve son dördün değil mi? O zaman cevap B şıkkı oluyor. Şekil bir ilk dördün, şekil iki son dördün. B şıkkını işaretliyorum. Dokuzuncu soruya bakalım. Uzun bir soru var ama zor olmayan bir soru. Ayda oluşan bu ve bunun gibi kraterlerin oluşmasının temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Ben şimdi parçayı uzun uzun okumayacağım. Burada kraterlerin oluşumundan bahsediyor. Peki kraterlerin oluşumunun sebebi nedir? Güneş patlamaları sonucu mu oluşuyor? Hayır. Aydaki gece ve gündüz sıcaklık değişimlerinden dolayı mı? Hayır. Uzaydan gelen meteorların çarpması sonucunda oluşuyor. O yüzden buradaki soruda cevap C şıkkı. Parçayı da kısaca bir okuyalım. Yeni bilgiler de öğrenmiş oluruz. Şöyle diyor. Ayın yüzeyinde keşfedilen NASA'nın üç silahşörler adını verdiği ay kraterleri kısa zamanda oluşarak bilim insanlarını şok etti diyor. Bakın burada göstermiş.
NASA'nın ay araştırmalarında keşfedilen bu üç krater daha önce ay üzerinde yoktu. Hemen hemen aynı zamanlarda oluşan bu üç kraterin boyları ortalama yüz elli metredir diyor. İşte bu kraterlerin oluşumunun sebebi meteorların oraya çarpması. Çünkü ayın atmosferinin yok denecek kadar az olması, ince olmasından dolayı dünyaya gelen meteorlar dünyaya kolay kolay düşemiyorlar. Çünkü atmosferde yanıyorlar. Tabi arada çok nadir olsa da düşenler oluyor ama neyse, devam edelim. onuncu soru. Ayın şekildeki gibi tam karanlık görüldüğü evreden sonra oluşan ilk ana evre aşağıdakilerden hangisidir? Tam karanlık evre yeni ay. Bundan sonraki ilk ana evre sıra neydi? İlk dördün evresiydi. İlk dördün evresinde nasıl gözüküyor? Normal D şeklinde. Yani aydınlık tarafı şöyle D şeklinde görülüyor. Cevap C şıkkı. Burası karanlık. Yeni ay evresi zaten bu aynı. Evet, burada son dördün, bu da dolunay evresi. Bizim aradığımız cevap C şıkkı. Şimdi kısa kısa açıklamalar da yapıyorum. Hem konuyu da bir tekrar etmiş oluyoruz. Amacımız burada yazılıya hazırlanmak zaten. Soru çözmek değil. Sorularla beraber şöyle bir tekrar yapmak. Fen bilimleri dersinde Seher, oyun hamurları ile güneş, ay ve dünyayı temsil eden aşağıdaki şekilleri yapmıştır. Buna göre bir, iki ve üç numaralı oyun hamurlarının temsil ettiği gök cisimleri aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi en küçük oyun hamuru bir numara. O zaman bir numaranın ay olması gerekiyor. Yani ya B şıkkı olacak ya da Denizli'nin D'si olacak. iki numara güneş, en büyük o. O zaman ay, güneş. Burası da elendi. Ve üç numarada dünya olacak. Yani buradaki cevabımız B şıkkı olacak. İşaretledik. Diğer soru. Buna göre bu bilgilerden hangileri hatalıdır diyor. Şimdi bilgilere bakalım, hatalı olanları işaretleyeceğiz. Dünyaya en yakın gök cismi güneştir diyor. İşte bu bilgi hatalı. Çünkü dünyaya en yakın gök cismi ay. Ha, dünyaya en yakın yıldız güneş deseydi evet o zaman doğru olurdu. Ama burada gök cisminden bahsediyor. Ay da bir gök cismi. Bu ifade bize lazım. Biz hatalı olanları arıyoruz ya. Dünya ve ay güneş etrafında dolanma hareketi yapar. Bu doğru. Bunu istemiyoruz şimdi. Ay ve dünyanın güneş etrafında dolanma süresi eşittir. Evet, beraber dolanıyorlar zaten, eşit. Dünya güneşten büyük, aydan küçüktür diyor. Bu ifade hatalı. Yani bize bir ve dört numaralı ifadeler gerekiyor hatalı olanlar. Cevap o zaman C şıkkı oldu. İşaretledik. on üç. Şekildeki gözlemcinin ayı dolunay evresinde görebilmesi için, yani gözlemci nerede? Dünyada. Şurası dünya. Ben şöyle resmi yine belli yapayım. İşte şurası dünya. Ve gözlemci dünyada yani. Ayın kaç numaralı konumda olması gerekir? E, dolunay olarak görecekmiş. Neredeydi? İlk, bakın arasında olduğu yeni aydı. Sonra bir hafta sonra saat yönünün tersi. İlk dördün işte üç numaralı yerde konumda dolunay olarak görür. Cevap burada C şıkkı olur. İşaretleyelim.
Ayın evreleri ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Ayın tam daire şeklinde görüldüğü evre dolunaydır. Bu doğru. İlk dördün evresinden önce görülen evre yeni ay evresidir. Doğru. Son dördün evresinden sonra dolunay görülür. Yanlış. Çünkü son dördünden sonra, yani dört numaradan sonra tekrar yeni ay olacak. Dolunay değil. Biz de yanlış arıyoruz zaten. Ayın hiç görünmediği evre yeni aydır diyor. Bu da doğru bilgi. on beşinci soru, aşağıda bazı omurgalı hayvan türlerine ait resimler verilmiştir. Buna göre hangi hayvan farklı bir grupta yer almaktadır diyor. Neler var? Penguen var, kuş var, tavuk var, bir de yarasa var. Evet, farklı olan tür C şıkkında. Çünkü bunlar yumurta ile çoğalır ama yarasa memeli hayvandır. Yani doğum yaparak çoğalır. O yüzden bu e, memeliler grubunda yer almaktadır. Diğerlerinden farklı. on altı. Yukarıda verilen mantarlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Evet, doğru olan ifadeleri bulacağız yani. Mantarlar hepsi gözle görülebilir mi? Yanlış. Hepsi gözle görülmez. Bazıları mikroskopla. Bitkiler sınıfında mı yer alır? Hayır. Kendi besinleri kendilerini üretmediği için e, bitkiler sınıfında yer almıyorlar. Bazı türleri el ve ayakta kaşıntı yapar. Doğru. Hamur mayalamak için bazı türlerinden faydalanılır. Doğru. Yani burada üç ve dört numaralı ifadeler doğruymuş. Cevap B şıkkı oldu. Geldik son sorumuza. Şöyle ekrana koyalım. Şekildeki modelde ayın dünya etrafında dolanırken bulunduğu bazı konumlar numaralandırılmıştır diyor. Dünyadan bakıldığında ayın görülmediği evrenin gözlemlendiği konum modelde hangi numarayla gösterilmiştir? Evet, ayın görülmediği evre ne demiştik? Yeni ay evresi. O da e, resimde güneş ile dünyanın arasında olması gerekiyor. Yani üç numaralı konumda. Cevabımız C şıkkı oldu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.